Evet, yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bir önceki bölümün kapanışında biliyorsunuz ki tarla malzemeleri çıkarmıştık. Onları da satılışa koymuştum. Ee, maalesef Char D C yemiş iki parça. Ee, bir tane dagger'ımız ve üstüne on M'den on bir M'den dagger koymuştum. O satılmış. altı M'den de e, arrow koymuştum. O satılmış. Yorumlardan gelen işte flame de para eder, onu da mutlaka sat diyen arkadaşlara e, şöyle göstereyim. İki tane kulüp koydum. Geri kalanı spear, flame falan filan. Bunları peyderpey boşluklarda satmaya devam edeceğiz. Şu anda üzerimizde on altı M nakit paramız var. Hatta şuradakileri de, bunları da artık bir gideyim şey atayım. N P C'ye satayım. Artık resmi olarak bu bölümümüzün başlangıcını yapabiliriz. Start veriyoruz. Bakalım yeni bir parça daha bugün bir artı sekiz F P koyabilecek miyiz? Onun için çabalarımız devam edecek dostlarım. Videonun ilk partı, ilk farmımız e, Drakilerle başlayacak. üç Drakimizi yapalım. Drakilerden bir drop alabilecek miyiz? Hep birlikte bir görelim dostlar. Evet, ilk V B'miz geldi. Şöyle ölmeden gösterebilirsem hemen. Tık tık tık. Maalesef baba bu video izlemeye daldı ve öldü. Gitti. Bir hak gitti. Belki bir tane daha alacaktık. Neyse, yapacak bir şey yok. En azından on iki on üç M'le kapattık bugünü de. İkinci, artık dördüncü parça, şu ayaklık parçasına seri ve güzel adımlar ilerliyoruz dostlar. Alacağız. İnşallah bu bölüm ikisini birden alırız. Haydi şimdi artık bu farm atacak kendimize yer bulalım. Evet dostlarım, şimdi kendimizi C Z'nin sularına attık. Levelimiz de artık hem itemimizle beraber yükselmeye başladığı için dedim ki artık gidelim usuldan böyle V B'den kar elde etmeye başlamaya çalışalım. Geldik, burada T V dönüyoruz. Bizi kovana kadar, ölene kadar, potomuz bitene kadar vesaire olana kadar ya da drop alana kadar buradayız. Hakkımızda hayırlısı dedik dostlarım. E, farmımızın resmi açılışını bu video için başlatıyoruz. Haydi let's go. Evet dostlar, çok böyle süre geçmedi ama levelimiz düşük olduğu için herhalde, bilmiyorum. İlk çitin drop'umuzu aldık. Güzel oldu. Devam ediyoruz. Hatta şöyle şunu da beraber bir keselim ya. Allahu Ekber. Allah, kaç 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 kaç. Benim potum bitmiş. Bu çok vuruyor abi. Bak R P R'm de gelmiş.
Şunu alayım, V I P Game'den potumu çekeyim. Ben devam edeyim abi. Haydi bir drop daha alırsam tekrar kayda girerim. Dostlar vallahi bilimum saattir e, T V'lerde farmlamaya çalışıyoruz. Ama ne bir K S'si bitiyor, ne işte baskını bitiyor, ne çar adam akıllı dayanabiliyor derken zaten yüzdeden de görüyorsunuz yüzde kırk dörde kadar düştük. Öyle öyle. Vallahi başka yerlerde tutunmaya çalışacağız. Burasından bir drop alamadık maalesef. Şimdi şu üstümüzü başımı bir toparlayayım tekrardan. Artık ağaç olur, başka bir yer olur. Bir slot bakmaya başlayacağım. Evet dostlar, belli bir süredir ağaç dönüyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi çöpümüz doldu. Bir tane de bus alabildik. yirmi bir tane defans. Bunları şöyle atalım. yedi tane de atak S C kasmış olduk. altmış dörde yirmi bir oldu. Güzel, bir tane de busumuz. Hemen ben şunları bir satayım. Sağ alttan sizlere ne kadar meblağa ulaştığımızı tekrardan geldiğimde göstereyim dostlarım. Evet dostlarım, şöyle sağ alttan görmüş olduğunuz gibi bir yüz, buna bir iki yüz değil, şey iki M diyelim. iki M yüz K gibi bir nakit para kasmış olduk. Güzel bir tane busumuz var. iki M iki yüz K dona diyelim. Hadi iki M yüz K dona diyelim. dört M yüz K. yirmi tane de defans S C kasmıştık. iki M de o. altı. yedi tane de bununla kastık. iki yüz K'dan da onu sayınca yedi yedi buçuk M civarında busla beraber bir getiri sağlamış olduk. Güzel oldu. Şimdi e, bakacağım bir. Tekrar bir daha bir slota gidebilirim. Bir tur daha böyle bir dönelim. Sonrasında kaldığımız yerden devam edelim. İnşallah bir boost daha alırız da bizim karımız olur diyoruz. Devam ediyoruz dostlar. Sevgili dostlarım, farma kısa bir ara verip e, bu Estand'daki boss saati geldi. Şimdi orayı bir deneyeceğiz. Bakalım, yani atacağından değil de hani bir K S atarız. Biliyorsunuz sonuçta random. Kime atacağı belli olmuyor. Bir damage'e bir kutu mantığıyla gidiyoruz. Bakalım inşallah kutu bize atar da bir de bakarsanız şansa güzel bir takı alırız. Keyfinden demesi yani. Ya hayal gibi geliyor da işte deneyeceğiz. Denemekten yana kalmıyoruz dostlar. Ben yine ara ara sizlere video açacağım.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me
Vallahi canım sıkıldı, moralim bozuldu. Oyun oynayasım kalmadı. Gerçekten. <laughs> Epey sıfırladık. <laughs> Bizi kovdular C Z'den. Yine Karus'a gidiyor elimiz. Neyse. Gideceğim kendime şöyle bir yeniden böyle bir Lüferson'da olsun, ne bileyim işte Estant'ta olsun bir slot bakacağım. Vallahi C Z'ye gitmek istemiyorum şu anda. Çok bunaldım.
Dostlar aradım taradım bir yer bulamadım. Ben de dedim ki bugünün kurtarıcısı Draki'mize girelim. Belki bir V B daha alırız. Bu bir V B daha alırsak zaten yani hesaplarıma göre bir parça daha e, artı sekiz F P alabiliyoruz sanırım. Şöyle zaten on altı M burada var. Bir tane V B'miz vardı geçen gün çıkardığımız. Hani yirmi altı, yirmi dokuz, on üçten hesaplıyorum V B'yi. yirmi dokuz M, on beş M hatırlarsınız belki iki tane trial çıkarmıştık bizim eski ekiple. Onlardan alacağım bir on beş M var. Ee, yirmi dokuz, otuz dokuz, kırk, kırk dört M. Bir tane de işte V B alırsak elli dört altmış M bandına ulaşıyoruz. Yani alacağım bir yer var mıydı hatırlamıyorum tam. İşte daha e, bankamızda olan ne derler onun adı, boostlarımız var, e, S C'lerimiz var vesairelerimiz var. Hani bir taneyi daha aldık diyebiliriz. üç aşağı beş yukarıya. Ama bir tane daha V B almamız lazım şu anda ki artı sekiz F P'nin sonuncusu, sondan bir öncesininkini e, tamamlamış olalım. Bu arada e, saat şu anda akşam üzeri beş. İftara çok az kaldı. Dilimin kemiği e, düşmüş olabilir. Çok konuşuyorsam affola dostlar. Sizlerin de tuttuğunuz oruçlarınız kabul olsun diyorum. E, Rabbim kabul eylesin. Şimdi devam ediyoruz biz burada farmımıza. Dostlar dostlar maalesef gördüğünüz gibi herhangi bir drop atmadı. dört tane shell'le bizi adadan uğurluyorlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi kes bizi de ölüp gidelim. Evet kıymetli dostlarım, birkaç gündür maalesef ki oyunda yoktuk. Ee, önemli işlerimiz vardı. Ondan dolayı oyuna çara yeni girebildim. F dörde girdim ve gördüğünüz gibi bir premiumumuz yok. Premiumumuz bitmiş. Şu anda da bayram arifesinde olduğumuz için e, memlekete gideceğim bir dört beş günlüğüne. Ondan dolayı da premium çekmek istemiyorum. Şurada bizim bu çarımızın itemleri vardı. Şunlar şöyle. Şu bizim, bu bizim. Bu bize çıktı. Şunlar bizim. Şu dokuz tanesini skill açmak için kullanacağız gerçi. Burada başka bir şeyimiz var mı? Başka bir şeyimiz bizim yok. Geri kal... Aa dur, bizim talyalarımız var daha değil mi ya? Daha talyalarımızı satacağız. Onlar var. Şu V B'yi direkt ben bir buya atacağım. Ya hani ekstra bir şeyler yapmak istiyorum ama şu gün içerisinde e, videoyu bitirmem lazım. Sizlerle buluşturmam lazım. Şu V B'mi ben direkt on iki M üç yüz K'dan buya attım abi.
Şurada eğer varsa buslarımı da atacağım ve bir upgrade veya da bir şans değerlendirmesi yapmak istiyorum açıkçası. Affınıza sığınarak. Başka türlü bir çıkışımız şu anda yok. Çünkü farm atabileceğimiz bir durum yok. Şimdi şu kalan üzerime gelen bus alıcısı varsa busları da bir atacağım. Bakayım nerede? Buna kaçtan alıyor? iki M yüz yirmi bir K. iki M iki yüz yirmi K. Doğru mu gördüm? Bir dakika. Evet, iki M iki yüz yirmi K. üç tane buna attım. otuz dört M paramız oldu. Şu white silver'ları falan toplayanlar yok mu ki ya? Bunları toplayanları bir göremedim maalesef. Şöyle bir daha bakayım bir. Sanırım bunları toplayanlar olmaz gibi geliyor. Bunu da en son gider kırdırırız. Şu ikisini beraber. Bunları hatta bir kırdıralım. Şunları N P C'ye atmayalım. Şunu bir upgrade yapacağız. Küçük yolda bir otuz beş M'lik bir şans oyunu denemesi yapalım. Ben bir üzerimi başımı bir toparlayayım. Bakalım bir şeyler yapabilecek miyiz? Neler yapabileceğiz? Hep birlikte bir görelim dostlar. Bu bölüm için beni mazur görün. Bu bölümden sonrası için devam edecek zaten aynı şekilde. Dostlarım gördüğünüz gibi geldik bir şans oyununa. Üzerimizdeki paranın hepsiyle gem aldım. Baktım upgrade yapacak bir şey yok. Adam akıllı kazanç sağlayacak bir şey yok. En azından buradan şaş kaza bir takım hakkı denk gelirse gerçekten bizi yüksek e, meblağlara atabilir. Kaybettiğimizde çok fazla bir şey olmaz. otuz beş M. Daha zaten on beş M zamanında çıkarmış olduğumuz triyerlerden payımız gelecek. Ondan sonra zaten farm atmaya devam edeceğiz. Hani bu sadece e, bayram öncesi şeker tadında. Şeker bayramı o tatta böyle bir çıtırdan bir şansımız deneyeceğiz. Bundan sonra şans oyunları çok fazla bu e, çarda görmeyeceksiniz. Hep emekle devam ediyoruz zaten başından beri bildiğiniz üzere. Başladık, startımızı verdik. on dokuz tane denk geldi. Sil, şey, Green Gem. Zamanında buradan e, drop alan arkadaşlarım oldu. Heros'tur vesairedir. İşte bu da atıyor. Ama tabii ki tamamen şansa bağlı. İlk drop'umuz bir tane şart. Bari bir Raptor attı üç beş M. Belki bir upgrade upgrade deneriz. Bir şeyler yapabiliriz yani üstüne. Bir busumuz geldi. Güzel. Haydi bakalım lan. Bir yüzümüzü güldür be bayram öncesi be. Ne olur ki ya. Bir şey gelmeyeceğini biliyorum ama yani. Hani sırf böyle maksat muhabbet olsun. Bir şeyler yapmış olalım. Son on üç kaldı. Hadi aslanım. Yapabilirsin. Vallahi Doğukan'a yaparken atıyorsun da biz yap, kendimiz yapınca hiçbir şey alamıyoruz biz bundan. Daha ben kendime şu e, jeneratörden bir tane takı alamadım. İnanın yani. Bir takı alamadım yani. Böyle bir şey yok.
Bu da patladı. Hadi oğlum. Hadi oğlum. <laughs> Allah'ım ya. Vermez ki şimdi, ihtiyacımız var ya bak. Bu hep böyledir yani. İhtiyacın bir şey olduğu zaman bu oyundan hiçbir şey alamazsın. İhtiyacın olmadığı zaman denersin, şakır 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 atar. Şuradan bir tane unique bile bizi kurtarır şu anda. O da yani Eagle Eye falan. Hadi oğlum. Bir D S at. Bir D S at. Bu satıyordu. Diyor ki şu şartı da git bas, onu da yak diyor yani bana. Bir buz daha. Hadi oğlum. Son dört mü? üç. Son üç. Hadi be. Hadi be. Hadi be. Sonuncu yine vermem diyor. Bir buz daha atmış oldu. Şöyle dört tane buz. Zaten bu sekiz M. Şunları da biraz sonra buya atarız. Şunları bir kıralım bakalım. Bunlardan bir şey gelecek mi? Şaş kaza belki bir şey atar mı? Bilinmez. Şöyle hemen birlikte bir kıralım şunu. Bu boş. İkinci boş. Üçüncü boş. Dördüncü boş. Beşinci boş. Altıncı bu da boş. Bunu kırmayacak. Bunları hemen şöyle bir atıyoruz. Son şerimizi de kıralım. Ah, bir buz da bundan attı. Güzel. Toplam kaç tane buz oldu? beş tane buz oldu. on M para yaptı. Şu ıvır zıvırları falan ben bir yine bir toparlayayım bakayım bir. Belki üç beş gem daha alır. Bir daha deneriz. Bakalım şansımıza göre. Dostlar şöyle geldim. Ben bunları yüz, yüz on K'dan falan koyuyordum. Almıyor. Demek ki yükselmiş. yüz on altı K'ya yükselmiş. altmış bir tane var bizde zaten. Bu ağaçtan kasmış olduğumuzla birlikte. Hatta kaç? üç tane daha mı? Evet. yirmi tane de burada var. Bakın. Şöyle tık attım. altı M de buradan geldi. on dört M. Bu da iki buçuk M ediyormuş. Güzel. Burada bu salan bir abimiz vardı. iki M iki yüz K'dan. Aynen. Şu bankanın derinliklerinden de iki buz daha çıkardım. yirmi dokuz M. Nice. Şart alanlar kaç paraya alıyor şartlar? Şunu da göstereyim size hemen. A bir M de bu ediyormuş. At bunu da abi. otuz bir M. Geldiğimiz noktaya yeniden döndük. Şimdi bir daha alacağım. Bir daha deneyeceğim. Bu şansımı tekrar denemek istiyorum. Aslında şu pahalı olmasa üç M. Yani bundan on tane kıracağız. Yani gerek yok. Oradan yirmi tane yirmi tane yakın gem kırmamız daha mantıklı. Bir D S falan atsa D S elbet ki para ediyordur diye düşünüyorum. Hatta bakalım şöyle bir. Murki falan kırk beş kırk altı M. Eagle, oha. Bu ne ya?
Abi yok, biz deneyelim ya. Şaş kaza bir tane alırız alırız ya, değil mi? Ben tekrar bir Green Gem çekeyim. Devam edelim. Evet, şöyle altta gördüğünüz gibi dostlar on altı tane green, bir tane de blue gem aldım. Şu blue'yu önden bir atacağım. Bakalım bir şey gelecek mi? Shell geldi. Iron Bow. Yine bir shell daha. Bir buz. Son üç tane ona kalana kadar bir seri bir kırdırayım diyorum. Bir şart daha. Bir em daha kurtardık. Hop. Shell. Hadi oğlum. At be. Bak yine geldik. Yine geldik yanına. Hadi koçum be. Hadi be aslanım be. Hadi be. Yapar ya bence. Yok. Bir buz daha. Bir S C. Son altı. Hadi koçum. Son beş. Yine bağladı buna bak ya. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Şuna bak ya. yedi tane bundan attı be. Bunları da bozduracağım. Yine devam. Şunun tanesi üç yüz K. Şu bilmem kaç. Şunları atacağız. Bunları atarız. Şunları bir yine bir kırdıralım. Bakalım buradan belki bir mavi kutu mavi kutu bir şey atar. Onu da kırarız. Gider bir Hellbreaker falan alırız belki. Boş. Boş. Bundan bir şey atmıyor zaten bize. Hiçbir şey denk geldiği görülmemiş. Ben tekrardan bir gideyim, bir üstüm başımı bir toparlayayım dostlar. Hemen geliyorum. Dostlar videonun kapanışını çektim ama e, bunu şöyle araya dereye bir yere sıkıştıracağım. Bu bizim kendi şansımızı değil, yan çarımız için. E, şöyle gördüğünüz gibi altı tane ondan yan çarımızdan yirmi M aldık. Yan çarın şansına bu seriye dahil değil. Bir altı tane de e, yeşil kutu kırdıracağız. Bakalım bundan bir şey alabilecek miyiz altı taneden? Bir Hellbreaker gelir mi burada acaba? Normal bir unique bile gelmez ki kardeşim bize ya. Şöyle bunu da hemen şöyle bir kırdık. Yok. Sonuncu mu bu? üç, dört. Son iki kalmış. Pilium. Yok ya, bizim uçarın demek ki bu işlerde şansı yok. Yok yok. Bizim çarın bu işlerde şansı yok. Şuna baksana, hep çitin attı da saçma sapan. Yani gerçekten saçma sapan. Maalesef. <laughs> Artık gem kırmaya devam. Haydi bunu araya sıkıştıracağız bir yere. Dostlar üstümüzdekileri sattığımızda şöyle hatta göstereyim yanlış olmasın. Hepsini attık. Iron Bow, Shard, işte boostlar, Weapon, Epic Shard şeyler. beş tane daha bunun içine girdi gem. Hadi bakalım oğlum. Alacağız ya. Israrla inat ettik resmen ya. Hadi be. Ulan millet tekte alıyor. Tekte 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 ya. Vallahi billahi.
Bu sefer finishimizi galiba veriyoruz dostlar. Tak. Bir buz verdi. Geçmiş olsun diyelim artık. Yapacak bir şey yok değil mi? Yoksa yine aynısını mı yapalım? Kaç tane çıktı? İki tane çıktı. Şu ikisini kıralım. Şunları da satalım. Bir tane daha olur herhalde. Şu iki M, iki M iki yüz, iki buçuk, üç buçuk M çıkarmamız lazım da üç buçuk M de çıkmaz. üç, aha, bir yüz K daha geldi. üç buçuk M çıkmaz. Bakalım kaç paramız çıkacak. Şöyle şuradaki arkadaş alıyordu iki M iki yüz K'dan. Bir tanesini buraya attık. Şurada da üç yüz on iki K, bir tane buraya, iki tane de buraya. iki M dokuz yüz K. Hı hı. iki M dokuz yüz K'dan bir tane böyle bir şey bulabilirsem, adını siz söyleyin, yeşil kutu. Onu alacağım, onu kıracağım. Tek de geldi geldi artık. Gelmedi, yapacak bir şey yok. Artık videomuzun kapanışını yapacağız. Yoksa ya da gidip de bir tane bir, bir, bir tane daha gem alıp onu da kırarız. Artık finishimizi veririz dostlar. Bu kadar yeter. Evet, bu bölümün son green gemini kırıyoruz hep birlikte ve artık buradan ayrılıyoruz dostlar. Yapacak bir şey yok. Bak adam geldi. Direkt tık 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 hemen aldı, görüyorsunuz C H D'sini. Biz C H D bile almış olsaydık yine bizi bir artıya geçirecekti. Nasibimizde yokmuş artık diyeceğiz. Bu bölümlük buraya kadardı. Çok kısa bir bölüm oldu. Farkındayım. Dakika olarak da kurtarır kurtarmaz bilmiyorum açıkçası. Ee, bayram öncesi açıkçası kanalı bölümsüz bırakmak istemedim. Bir de zaten premium yok. Şimdi premium çeksem üç dört günümüz boşa gidecek. Ee, hem sizlerin bayramınızı kutlamış olayım dedim şimdiden. Hem de dedim e, kimse yanlış anlamasın. Niye video gelmiyor etmiyor, onu da başlamasını yapayım istedim. Ondan dolayıydı. Daha böyle bayramdan sonra daha seri videolarımız gelmeye devam edecek dostlar. Daha böyle on numara beş yıldıza ilerleyecek çarımız. Şimdilik zaten üç parça artı sekizimiz, bir parça artı sekiz vortex'imiz, artı sekiz whole crossbow'umuz, işte old takılarımız vesairemiz hala mevcut. Geldiğimizde hem levelimizi hem farmımızı atmaya devam edeceğiz. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde konuşamadım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hayırlı bayramlar, şeker tadında bayramlarınız olsun inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.